Kademeli emeklilik müjdesi geldi. Torba yasa şekillendi. iki bin s, sigortalıya kırk sekiz ila kırk dokuz elli ila elli iki elli üç yaşla emeklilik günü doğdu. S G K kadın erkek yaş tablosu. Kademeli emeklilik için aranan şartlar araştırılan konularda ilk sırada yer almaya devam ediyor. Torba yasanın detaylarının netleşmesinin ardından kademeli emeklilik yeni gelişmeler merak ediliyor. Bu sistemde, çalışanlar belirli bir yaşa ve prim gün sayısına ulaştıklarında kısmi emeklilik hakkı elde edebiliyor. Kısmi emeklilik, çalışanların belirli bir süre daha çalışmaya devam ederek hem emekli maaşı almalarını sağlamakta hem de aktif çalışmaya devam ederek gelirlerini artırabilmelerine olanak sağlıyor. İşte, kademeli emeklilik için aranan şartlar. Kademeli emeklilik sistemi, çalışanlara emeklilik kararını verme konusunda daha fazla esneklik sunuyor. Torba yasanın gündeme gelmesinin ardından emekli olmak isteyenler kademeli formülünün detaylarını merak ediyor. Bu sistemde, çalışanlar belirli bir yaşa ve prim gün sayısına ulaştıklarında kısmi emeklilik hakkı elde ediyor. E Y T düzenlemesinde kapsam dışında kalanlar konu hakkında araştırmalarını sürdürüyor. İşte, kademeli emeklilik için aranan şartlar. Son yıllarda, emeklilik sistemlerinde esneklik ve bireysel tercihleri dikkate alma ihtiyacı arttı. Bu ihtiyaçtan hareketle, kademeli emeklilik sistemi, çalışanlara emeklilik sürecini daha esnek bir şekilde yönetme imkanı sunan bir sistem olarak ön plana çıkıyor. Kademeli emeklilik, sigortalı çalışanların belirli bir yaşa ve prim gün sayısına ulaştıklarında kısmi olarak emekli olmalarını sağlayan bir sistem olarak ön plana çıktı. Geleneksel emeklilik sistemlerinden farklı olarak, kademeli emeklilik sistemi çalışanlara emeklilik sürecini kademeli bir şekilde yönetme fırsatı sunar. Kısmi emeklilik, çalışanın belirli bir süre daha çalışmaya devam etmesine rağmen aynı zamanda emekli maaşı almaya başlaması anlamına gelir. Kademeli emeklilik sistemi, çalışanlar için birçok avantaj sunmaktadır. Birincil avantajı esneklik ve tercihlerin dikkate alınmasıdır.